Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle birlikte Eskimo evi yapacağız. Şuraya bir yere koyabilirsem fotoğraf koyarım. Koyamazsam artık. Neyse, malzemelerimize geçelim. Kürek! Şöyle hatta göstereyim, kürek. Şurada kova ölçüm için. Şurada, şurada ölçüm için sopamız, kovamız, eldivenlerimiz, küreğimiz. Şimdi arkadaşlar burayı keseceğim. Eldivenleri falan giyeceğim. Ben malzemeleri güzelce hazırlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemeleri getireyim şöyle. Bir dakika. Bir sıkıntı çıktı gene arkadaşlar. Bik. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kova. Buradan küreğimi de alıyorum. Arkadaşlar şimdiden söylüyorum. Yapabilirsiniz dışarıda. Ama evin içinde sakın. Sonra bu erir. Sonra ananız çok fena kızar. Bunu ya iki bölüm. Şöyle geleyim. Evet arkadaşlar, ya bunu iki bölüm ya da bir tane bölüme sığdıracağım. Artık bakacağız oraya. Bakalım iki video mu yapabileceğim? Bir video mu? Şu anda size bakıyorum ama kameranın bakayım. Kamera. Evet arkadaşlar. İki video yapabilirsem yaparım. Yapamazsam artık eyvallah. İki video yaparsam birini, ikisini de yüklemeye çalışırım bugün arkadaşlar. Çok zamanımız yok. Haydi başlayalım. Ara sıra ben videoyu kes kesmek zorunda kalabilirim arkadaşlar. Çünkü çok büyük olacak. Arkadaşlar ben başlayayım en iyisi konuşmadan. Haydi bismillah. İlk önce yerdeki şöyle heh, geleyim arkadaşlar. İlk önce yerdeki karın yarısını temizlemek zorundayız. Zemin düz olmalı olması gerekiyor. O yüzden şöyle biraz ya da direkt al, isteyen aldırtırabilir ama sonra içine oturamaz. Sandalye getirmesi gerekir. Ben de sandalye getireceğim, o yüzden daldırıyorum küreği. Hatta şurada yapayım arkadaşlar. Siz de görün. Şuraya biraz basalım. Gelsin.
Arkadaşlar söylediğim gibi çok zamanımız yok. Ben burayı keseyim. Yarısını falan yapayım, size tane tane göstereceğim. Şimdi mecbur keseceğim. What? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bakayım? Şöyle altı tane dizdim. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta şu küreğin olduğu yerden şu yan taraftan, yani şu küreğin olduğu yerden böyle kenara sur çekeceğim bildiğiniz. Sonra buradan dönüp buraya kadar aynı çizgiye getireceğim. Sonra burayı kapı yaptım arkadaşlar. Şöyle işaretledim. Neyse. Ben burayı bitireyim arkadaşlar. Yani etrafını çevireyim. Öyle devam ederim. Yoksa böyle çok zor olacak. Ay, bay bay. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Ve şu şöyle gördüğünüz gibi hepsini dolaştım. Yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Şuraya şöyle şu kazılmış yere buradan devam edeceğim. Şurada bitireceğim. Burası kapı olacak. Buradan girdiğimizde direkt kocaman alan. Şurada oturmak için masa sandalye falan koyacağım. Yani öyle. Sonra bunların üstüne tekrar bir kat daha çıkacağım. Sonra üstünü şöyle karlarla Eskimo'ların evi gibi kapatacağım. Ve şuralara bir, bir yerlere, şu kenara ya da şu kenara bir Eskimo ya da yani kenarlara bir Eskimo koyarım. Şuraya, şuraya Eskimo koyabilirsem koyarım. Yani şimdi arkadaşlar ben devam edeceğim gene. Yanaklarım kıpkırmızı oldu ama hala devam ediyorum sırf sizin için. Ve siz de bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Sizin oradan iki üç dakika gibi gözükebilir ama burada yarım saat, bir saat bunlar için uğraştım. Siz düşünün yani, burayı kapatacağım, üstüne bir kat daha çıkacağım. Ayrıyetten çatısını da kapatacağım. Çok zor arkadaşlar.
Bir like'ınızı beklerim. Lütfen. Üç tane şey istiyoruz. Like, paylaş, abone ol. Bu kadar. Like bu. Bunu atacaksınız. Böyle yukarı kaydırdınız mı tam parmağımın şu ucunda like butonu çıkacaktır. Oradan kanalıma abone olursunuz. Lütfen yani. Emek harcıyorum. Hadi ben devam edeyim, sonra gelirim.